Bismillahirrahmanirrahim. Buhari ve Müslim'de yer almış Riyazu Salihin'in bin sekiz yüz elli altı numarayla tercümesinde kaydedilen hadis-i şerif. Müminlerin annesi Safiye bint Huyey radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle demiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte itikaftayken geceleyin onu ziyarete gelmiştim. Onunla biraz konuştuktan sonra geri dönmek üzere ayağa kalktım ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de uğurlamak için benimle kalktı ve Ümmü Seleme'nin odasının önündeki mescit kapısına geldiğimizde Ensardan iki kişi oradan geçiyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında bir hanımla e, görünce kaçarcasına hızlandılar. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara ağır olun. Yanımdaki kadın eşim Safiye bin Huyey radıyallahu anh'adır beyan buyurdu. Onlar da Subhanallah, ey Allah'ın Resulü, biz sizin hakkınızda nasıl kötü bir şey düşünebiliriz dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şeytan insan vücudunda tıpkı kanın dolaştığı gibi dolaşır. Ben şeytanın sizin e, kalbinize kötü bir şey atmasından endişelendim dedi.